Kapadokya'yı eşsiz kılan peri bacalarıdır. Sanki dev bir heykeltıraş doğayı elleriyle yoğurmuş, her bir kaya parçasını özenle işlemiş gibi. Binlerce yıl boyunca rüzgarın ve yağmurun sabırlı dokunuşlarıyla şekillenen bu yapılar bugün bile insanlığa ilham vermeye devam ediyor. Peri bacalarının içine oyulan evler, kiliseler ve manastırlar bu büyülü coğrafyada yaşamın nasıl filizlendiğini anlatıyor. Her bir kaya, her bir oyuk geçmişin sessiz tanıkları gibi duruyor. Kapadokya tarih boyunca insanlığın sığınağı oldu. Her medeniyet bu topraklarda izlerini bıraktı. Ancak Kapadokya'nın belki de en derin hikayesi Hristiyanlığın ilk dönemlerinde yaşandı. Roma İmparatorluğu'nun baskısından kaçan Hristiyanlar bu topraklara sığındı. Kayaların içine oydukları manastırlar ve kiliseler onların inançlarını ve umutlarını bugüne taşıdı. Bu kiliselerin duvarlarına işlenen freskler hala o dönemin hikayelerini fısıldıyor. Ancak Kapadokya'nın sırları yalnızca yüzeyde değil, derinliklerine inildiğinde bambaşka bir dünya keşfediliyor. Yeraltı şehirleri. Bu şehirler tarih boyunca insanların savaşlardan, istilalardan ve doğal afetlerden korunmak için inşa ettiği gizli sığınaklardı. Dar koridorlar, tüneller ve odalarla dolu bu yeraltı şehirleri insanlığın hayatta kalma mücadelesinin sessiz tanıkları olarak hala ayakta duruyor. Kapadokya, görmeyi bilen herkese kucak açar. Onun büyüsüne kapılanlar bu topraklarda sadece bir coğrafyayı değil, insanlığın ortak hafızasını da keşfeder. Bu masalsı diyar her adımında yeni bir sır, yeni bir hikaye sunar. Ve bu hikayeler Kapadokya'nın büyüsüne kapılan herkesin kalbinde yaşamaya devam eder.